Ya Pendik Cumhuriyet Savcılığına müracaat eden yaşlı bir teyze vardı. İfadesini okudum, kanım dondu ya. Savcı bey dedi, benim kocam çekmiş olduğu bir kredinin borcunu ödeyemediği için 6 banka müdürüne beni sattı. Banka müdürleri gece benim evime geliyorlardı. Yiyip içip eğlendikten sonra sırayla bana istismarda bulunuyorlardı. Bu istismarı da fiili libata ile yapıyorlardı. Çok çok özür diliyorum, ben kakamı tutamıyorum diyordu. Ve kadına yapılan işkence aşağı yukarı 10 küsür sene devam etmiş. Kadını içeriye hapsetmişler. Zincirle bağlamışlar. Dışarıda çıkarmıyorlar. En son kadına sen yaşlandın artık, biz seni istemiyoruz diyorlar. 15 yaşındaki kızına talip oluyorlar. Kadın bir şekilde zincirini de koparıyor, kendini savcılığa dar atıyor. Allah aşkına diyor, ben yandım bari kızım yanmaz. Yapılan soruşturmada bu 6 banka müdürü tutuklandı. Deyyus olan kocasıyla beraber.